Türkiye'de devletimizin çok acilen beş tane ana ürüne iyi fiyat vermesi lazım. Şimdi buğday eken zarar etmemesi lazım. Pancar eken zarar etmemesi lazım. Ayçiçeği eken zarar etmemesi lazım. Efendime söyleyeyim pamuk. Bu beş tane stratejik ürün, ana ürün devletin çok iyi bir fiyat vermesi lazım, süspanse etmesi lazım ve ürün deseni kendiliğinden zaten otomatik olarak yayılır, dengeye girer. Kendiliğinden dengeye girer. Ama bu beş tane üründen kaçarken insanlar zarar ediyor. Mısır ekiyorum, zarar ediyor. Al işte bak şurada tohumluk mısırım var. Al sıcaktan dölleme yapmadı, tozlama yapmadı. E, istediğimiz verimi alamayacağız. Karpuz çok kötü başladı. E, kötü başladı, sonunda kötü gitti. Tarlada kilosu yedi yüz kuruşa satıldı. Ondan sonra bir daha fiyatlar hep geri geldi. E, başından sonuna aşağı yukarı sıfır elli kuruş, sıfır bir kuruş oranda gitti. Ülkede beş tane ürün dengesi koymadığımız müddetçe biz dengeyi sağlama şansımız yok. Bu yıl rekoltenin e, tohumlukta da altı yüz kilo bekliyorduk. Biz şu anda bunlar tohumluk mısır. Tohumluk mısırlarda da altı yüz kilo falan bekliyorduk. Fakat şu anda yaptığımız e, şeylere göre, e, e, aldığımız numunelere göre verim dört yüz kilonun altında bir verim olacak.